Merhaba arkadaşlar. Köpeklerime şey edeceğiz. Arkadaşlar. Gel kız. Gel kız. Bu. Bıcık. Kangal kendisi. Yiğitimiz de var önde. Erkek o. Bu dişiydi arkadaşlar. O da erkek. İşte o. Siz şu arkadaşlar gelsin de. Bu manyaktır sıçarlar. Türkiye'de. Bak erkek bu. Erkek değil. Selfie çektim. Gel bana. Bana korkuttun. Şşt, ah ah. Ah, ah, ah. Budur erkek köpeğimiz. Gel gel gel. Gel bak gel. Şahlı kuyruklu. Bak bu da şeydir. Bunun ana babası arkadaşlar. Bunun ana babası şeydir. Çok büyüktür yani. Ben ne desem araba kadar bir şeydir. Traktör kadar, romok kadar bir şeydir bunlar. Şey, işte, oh, oh, oh. Kendisi böyle bir şey. Bizim bir kancık var. O da yakında kızlarına gelecek arkadaşlar. Onu düşündüğümüz bir köpek var. Ona çiftleştireceğiz. Bizim köylerin daha ilerisinde. Ama bu da şurada ağlıyor. Şu. Bak arkadaşlar. Bak bak. Çok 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 çok. Bunların hepsi kangallar arkadaşlar. Bizim malahlı vardı, öldü. Haydi oğlum. Haydi bas. Bas bas bas. Şöyle bakın. Zaman yaptık. Aha. Şu kara da hayvan.